Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi oyuna yeni karakter Shade gelecek arkadaşlar ve ben de onu özel şu an bir tane hesap açtım. Ve arkadaşlar bunun Brawl Pass'ini sonuna kadar elmaslarla beraber bastım abi ve en sona kadar getirdim. Şimdi buradaki ödüllerin hepsini teker teker toplayacağız arkadaşlar ve bakalım yeni karakter Shade'in şansına bu hesaba toplamda kaç tane karakter çıkaracağız merak ediyorum arkadaşlar. Öncelikle bakalım hesapta altı tane karakter var abi ve Brawl Pass'i topladıktan sonra da gençler buradan Melek Star hediyelerini fullleyeceğiz. Ee, Şeytan Star hediyelerini de fullleyeceğiz. Ve harbiden yeni karakterin şansına bakalım çıkartabilecek miyiz gençler? Hızlı hızlı başlıyoruz abi toplamaya. Evet. Bakalım abi yeni karakter Shade'in şansına bugün kaç tane efsanevi çıkaracağız? Kaç tane şey gelecek göreceğiz arkadaşlar. Ve buradan evet Ender'le başladık. Sıkıntı değil abi. Ben bugün yeni karakter Shade'e güveniyorum. Ve en az iki üç tane efsanevi çıkaracağız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada yeni karakterler de açılıyor teker teker. E, kim alalım? Buradan Brock'u alalım abi. Gel Brock'cum. Şimdi üçteyiz arkadaşlar. Hadi bakalım bismillah diyoruz. Ve buradan bu sefer Süper Ender geldi abi. Tamam, sıkıntı değil arkadaşlar. Sıkıntı değil. Daha bir sürü ödül var abi burada. Şu an beşinci kademeye geldik arkadaşlar. Açıyoruz. Hadi kanka gelir mi dedim. Arkadaşlar bu sefer Ender geldi abi. Neyse toplayalım abi. Şu anda Brock'u da açıyoruz abi. Evet, güzel bir şekilde Brock da açıldı. Harbiden mükemmel. Şimdi bir tane destansı savaşçı seçeceğiz. Vallahi bu. Gel kardeşim, ben seni seviyorum ya. Arkadaşlar bu adamdır. Aha gizemli oldu. Gizemli, gizemli ve gizemli de kaldı gençler. Açıyoruz. Evet, içinden bu sefer güç puanı çıktı abi. Ama harbiden güzel oldu bak. Gizemliye kadar yükseldik. Şimdi gençler elmasları buradan alıyoruz. Ve geldik dokuzuncu kademeye. Hadi abi artık çıksın ya. Hadi artık bir karakter çıksın. Ve buradan bu sefer Ender geldi arkadaşlar. Oh, güç puanlarını toplayalım da arkadaşlar. Yeni karakter şey gelince güç puanlarını basarız ve son seviyeye kadar yükseltiriz. Bu sefer gizemli oldu dedim. Ve gizemli karakter Sprout geldi. Evet, Shade'in şansına harbiden ilk gizemli karakteri çıkardık gençler Star hediyesinden. Vallahi billahi güzel oldu abi. on üçteyiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet, bu sefer Ender geldi abi. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar altınlarla güç puanlarını yeni karakter şeyde basacağım abi. Hadi bakalım, açıyoruz destansı ve bu sefer destanda kaldı. Yapma kardeşim ya. Neyse gençler şöyle hızlı hızlı toplamaya devam. on yedideyiz abi, on yedideyiz. Buradan bir şey gelir mi? Ve buradan da Süper Ender geldi. Şimdi elmasları da toplayacağım arkadaşlar. Bu elmaslarla beraber de Melek'le Şeytan Star hediyelerini açacağız. Hadi bakalım. Aha yine gizemli oldu oğlum. Oha. Üst üste gizemler gelmeye başladı. Vallahi çıldıracağım arkadaşlar. Bir tane daha basıyorum. Bir tane daha basıyorum. Efsane olmadı ama gizemli de iyidir. Hadi bakalım içinden ne gelecek? Oo, beş yüz tane altın geldi. Güzel.
Vallahi altın geldiği zaman seviniyorum gençler. Çünkü bu altınları yeni karaktere basacağız abi. yirmi birdeyiz şu an. Hadi bakalım kanka. Destansı, ah be. Bu sefer destansıya kadar yükseldik. Daha fazla ilerleyemedik. Bu arada Bo da açılıyor gençler. Evet. Bo'yu da şu anda açıyoruz. Ee, başta toplam kaç karakter vardı bizde? altı tane vardı. Birazdan bakacağız. Toplam kaç tane karakter çıkardık. yirmi üçteyiz gençler. Hadi bakalım, bunu buradan açıyoruz. Evet, bu sefer Ender geldi abi. Şimdi güç puanlarını almaya devam arkadaşlar. Buradan istediğimiz bir karakteri almamız lazım. Bu sefer Bibi'yi alacağım ya. Ücretsiz olarak buradan Bibi'yi de alıyoruz gençler. Evet, şu an hesap gerçekten mükemmel bir şekilde ilerliyor abi. Ama bizim amacımız efsane bir karakter de çıkarmak. Hadi bakalım. Oha, koltuğu da açtık. Oğlum toplam kaç tane karakter açtık ya? Vallahi billahi var ya, yeni karakter şeyin şansına neredeyse bütün karakterleri açacağız arkadaşlar. Tamam, geldik yirmi yediye abi. Hadi bakalım, belki buradan bir şey gelir. Ve buradan da gele gele Süper Ender geldi abi. Sıkıntı yok. Oh, elmasları toplayalım abi. Elmaslar önemli bizim için. Şimdi geldik arkadaşlar yirmi dokuz abi. Hadi bakalım. Şansımız artık burada olsun diyorum. Ve bu sefer gene destansı geldi arkadaşlar ya. Abi bir tane efsanevi gelse vallahi çıldıracağım da gelmiyor. Hadi bakalım kanka. Artık bir tane gel diyorum. Ve Süper Ender'de kaldık arkadaşlar. Tamam, şimdi Dynamite'de mi açılıyor bakalım. Ah be, Dynamite'de az kalsın açılıyordu. Neyse, sıkıntı değil. Daha bir sürü ödül var gençler. Açıyoruz. Ve buradan Ender geldi abi. Tamam, altınları toplayalım arkadaşlar. Şimdi buradan mücevherimiz geldi. otuz beşe geldik. Hadi kanka. Hadi reis ve buradan gene Ender geldi arkadaşlar ya. Abi ben ne zaman efsane çıkaracağım bilmiyorum ki. Dynamite'ı açıyoruz bu arada arkadaşlar. Harbiden mükemmel. Yeni bir destan savaşçı açılıyor. Açılsın bakalım. Bence bir iyi alalım arkadaşlar buradan. Bir geldi abi güzel bir şekilde. Geldik otuz yedideyiz. Hadi kral. Hadi kral artık gel diyorum. Ender geldi arkadaşlar. Tamam, elmasları alalım abi buradan. Oğlum bayağı elmas oldu ha. Vallahi elmaslar şu an birikiyor. otuz dokuzdayız gençler ve gene Ender geldi be. Yapma be oyuncum ya. Arkadaşlar son on kademe kaldı abi. Hadi bakalım bir efsane çıkartabilecek miyiz? Ender, Süper Ender. Abi gene Süper Ender'de kaldık ya. Oğlum bir kere efsanevi yükselsen vallahi çıldıracağım kardeşim ya. Lütfen ya. kırk üçteyiz gençler, hadi. Şansımızı zorluyoruz. Destansı ve efsanevi. İşte bu be. Beklediğim efsanevi sonunda geldi. Acaba içinden ne çıkacak arkadaşlar? Harbiden merak ediyorum ve bunu buradan yapıştırıyoruz diyorum. Ne geldi lan? Oğlum ekran dondu, bir dakika. Ve efsanevi karakter Meg geldi. Oha! Abi yeni karakter Shade'nin şansına yemin ediyorum efsanevi Meg geldi lan. Şu anda bayağı şanslıyız arkadaşlar. İlk efsanevi karakterimizi çıkardık. Harbiden mükemmel abi. Neyse, açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. kırk beşteyiz. Hadi lan bir efsane daha çıkartabilir miyiz gençler? İnşallah çıkar diyorum abi. Evet, bunu buradan alıyoruz. Ve buradan arkadaşlar bir tane kostüm alıyoruz abi. Larry ile Lawrie kostümü. Evet, gerçekten mükemmel abi. Şimdi kırk yedideyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi kanka, hadi diyorum. Evet, bu sefer Ender geldi. Arkadaşlar sonda efsane var biliyorsunuz.
Buradan kostümümüzü de alalım güzel bir şekilde. Kostümler güzeldir arkadaşlar. Şimdi geldik abi kırk dokuza. Evet, buradan bir açılır mı? Açılmadı. Bir tane daha kostüm alıyoruz gençler buradan. Ve şimdi geldik efsanevi star hediyesine. Bir dakika, oyuncu ünvanını da alalım. Geldik efsanevi star hediyesine gençler. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Yapıştırıyorum bunu ve ne geliyor? Bin tane altın geldi. Bu sefer şanssız gençler. Bir tane daha star hediyemiz kalmış. Hadi bakalım reis. Hadi. Evet, bu sefer de destansıda kaldık arkadaşlar. Şimdi abi elmaslarımızla beraber de ne alacağız biliyorsunuz mu arkadaşlar? Melek hediyesi alacağız abi. Vallahi bir de şansımızı burada deneyelim. Ve bir şey mi gelir dedim. Evet, bundan bir şey gelmedi. Oha, sekiz bit geldi lan. <laughs> Oğlum ben bir şey gelmedi dedim. Vallahi sekiz bit geldi. Vallahi arkadaşlar yeni karakter Shade ismi şanslıymış abi. Neyse, elmasların bitene kadar buradan Melek Star hediyelerini açacağım abi. Belki şansımıza bir karakter daha gelir. Ve buradan bir şey gelir mi kanka? Oğlum biraz zor açıldı ama gelmedi arkadaşlar ya. Evet, bu da biraz zor açılıyor gibi. Ve buradan mücevher geldi. Hadi bakalım. Arkadaşlar buradan da gelmedi abi. Şimdi bir beş tane de açmak istiyorum abi ben buradan melek hediyesi. Bugün güveniyorum abi. Melek hediyesinden de bir şey çıkartacağız. Hadi Shade. Yeni karakter Shade'nin şansı ve oy, bir karakter daha çıktı. Oğlum bugün kaç tane karakter çıkardık ya. Vallahi arkadaşlar yeni karakter Shade harbiden şanslıymış abi. Bunu buradan açıyoruz. Evet, buradan da bir şey gelmedi. Galiba arkadaşlar bundan bir şey gelecek diyorum. Evet, bu sefer de bir şey gelmedi abi. Burada ücretsiz bir tane de şeyimiz var. Şeytan hediyemiz var. Belki şansımız bundadır diyorum. Ve buradan da bir şey gelmiyor arkadaşlar. Ama bugün yeni karakter Shade'nin şansına bayağı bir karakter çıkardık. Harbiden yeni karakterin ismi bayağı şanslıymış. Şu anda ekrana önceki videoları koydum. Tıklayıp onları da izleyin arkadaşlar. Çünkü onlar da bayağı mükemmeldi. O yüzden herkes tıklayıp o videoları izlesin. Bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.